Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah haliniz, satriniz iyidir. Şeyini, altını, üstünü sıvaması kolay olur hadi. Şu yanını sıvayınca bir adam oldu bak. Şu yanını bir şekil. Aynı beyaz badana yapmış gibi oldu işte. Eskiden hani beyaz kirecine yapıyorduk ya.
Evet.
Aynı onun gibi oldu. Yani.
Ee,
En son.
yakında, yakında ayaklarınızı uzatıp manzara izleme vaktiniz geliyor.
E? Daha bir ay var mı?
Bir ay vardır, fazla.
<laughs> Bir ay da. Daha iş çok diyor ha, işleri
Ya daha dün başlamadıydın. Bugün yarısını geçtin.
yarısını geçtik, doğru söylüyorum.
Hatta dünün öncesine gidersek abi ne yaptım, niye aldım diye.
Aynen niye aldım diyordum ha.
<laughs>
Ne işim var benim burada diye.
Elkin bir geldi Seyit. Şuraya baktı aynı şimdi eniştem şura gibi. Temel atarken başı döndü. Hayır dedi, benim burada ne işim vardı da beni buraya getirdin. <laughs> Ben ne arıyordum burada? Şey temel attıkça temel attıkça temel ettikten sonra bir eve başladı. <laughs> Eve başladı. Şimdi de aynı şey oldu tüm bir dediğin gibi eve.
Çorum'da rahat mısınız abi?
Çorum değil.
Yiyorsun.
Çorum'da sıkılmıyor la insan. Polatlı gibi değil.
Çorum'daki ev serin birader. Çıkıyorsun oraya sessiz sakin.
Bir de fazla güneş almıyor. Az bir sabah güneşi vuruyor bir saat kadar. Mesela bir iki saat diyelim. Öyle güneş almıyor.
Çok çabuk olmuş.
Bir yatak odasına akşamdan az bir vuruyor.
Niye?
Rahat rahat sürüyorsun.
Dökülüyor.
Alttan yukarı.
Niye?
Alttan yukarı.
İleride çekersin ya. İskele korktuğum gibi değil, iyi ya.
Değil mi?
Hı? Yukarı gidiyor.
Neyse ki biz aşağı
Öyle.
He?
Neyse abi şey daha iyi.
Yok zaten Seyit şurayı
Abi çatının vidaları ta aşağıdan çıkıyor.
ikisi bir iyi suvadılar dün tezden altları.
Çatıya attığım var ya. Ta aşağıdan çıkıyor. Baksana. Tahtalar.
Vay bakalım bir daha.
Saç vidası. Güzel başlıklı çığırkan.
İyi oldu.
Sekiz, on.
Niye?
Gidiyor gidiyor.
Bitecek çatıda abin ne işi var biliyor musun? Bacıların üstünü şeyle kapatmaya bir tek o zaman çıkarsa yeter. Yağmur. Ya.
Kolayla kapatmıyor.
He?
Kolayla kapatmıyor.
Şeyle. Üstünü tenekeyle örter, tuvalayla del yağmur yağmasın diye. Şu şeylerden bir de kavla da olmaz altına. Şakba yapar üstüne. Şakbayı yaptığı zaman bir şey olmaz. Rüzgar iş yaptırmıyor rüzgar. İnsanı şey yapıyor. Hem sıcak hem rüzgar.
<laughs> Rüzgarda dursa bu sefer de sıcak değil.
Daha çok. O zaman hiç yapılmaz ha ya. Daha sıcak olur.
İdare edecek.
Sabah bayağı bir gölge vardı arka taraf. Gölge şeye bastı bak yan tarafı bayağı bir. Nerede gölge o yanını yapacağın aslında. Yani. Hadi az attın çık yukarısına hadi. Ali. Oradan kurtuldun en azından. Bir de üstüne şeyini vurduğun zaman tamam. Yarın mı vuracağım mineralını?
Ha lambirisi var lambiri.
Lambiri ne lan, lambiri ne lan, lambiri de lambiri, lambiri de.
Ben toprak vuruyorum daha güzel oluyor ya.
Doğru söylüyor. Şimdi o iskeleyi soktum bir daha kurmak zorundasın. Merdivenle yapamam ki mahalle mi, talli mi neyse. Marmarlı mı? Dilimde dönmedi. Mahallisini mi? E?
Lambiri.
Lambiri. Lambiri lambiri nasıl bir lambiri olacak merak ettim ben şimdi. Yani Ali. Ben zannedeyim ki o bitince size bir şeyini vuracağı bitiyor sanıyordum. Ne bileyim ben. O çekti mi?
Çekiyor çekiyor hemen çekiyor.
Tez de kuruyor ha ya.
Ee,
Şu köşelerde var işte bir aşağıları. Şuradan ağrı yerişeceğin yer kolay olur da biraz o iskeleyle biraz o
Kirleri nasıl bilecek?
köşeler mi diye.
şöyle bütün üstüne geçerim birader.
Yapacak bir şey yok zaten.
Yok.
Şey diyeceğim üstünü gene sula, suyla yapacağım.
Neyine?
Suyla düzleyeceğim diyorum.
Minerali.
He, mineral mı? Ben de o kafa gitti de su getirdim. Onu da düzlüyordu ya. Ne bileyim ben. Mineralle onu karıştırdım.
İstersen direkt tifirle tifirle.
İşte onun için suyu getirdim diyeyim ya.
Etmiştir.
Vallahi bugün arkadaşlar inan işimiz vardı. Yemek yapamadım. Şu an saat dördü geçkin. Ben de hemen görmüş olduğunuz gibi domates salata yapıyorum. Tulum peynirinin içine biraz soğan doğradım. Üzüm, ayran bugün ondan geçiştirelim dedim. Sıcak bir yandan arkadaşlar, rüzgar bir yandan baya baya daralttı biliyorsunuz. Ali'nin de montarlamasıydı, sıvamasıydı derken yani böyle sizler ne yaparsınız, sizler ne örürsünüz? İnşallah sizlerin de haliniz, hatırınız iyidir. Hamdolsun, Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Bazı yoruluyorsunuz ama yorulmayınca da çiğnemeyince de ekmek yok. Aha görüyorsunuz hayat. Yani bir bakıyor karnımız acıkıyor, bir bakıyor uyuyor, bir bakıyor yatıyor, bir kalkıyor derken hayat gün böyle geçiyor canlar. Ben dedim bugün dedim ne yapayım ne yapayım dedim. İnan ki e, Ali'nin montalama işi olunca bazen kopuk bazen şunu bunu ver derken sağ olsun Ecik de kaynımgil geldi. Şeyi montalarken rüzgar götürmesin diye onları da arkadaşlar herkesin kendine göre işi oluyor, gücü oluyor. Sağ olsun biraz yardım etti, gittiler. Onun için biz de Ali ile baş başa ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım dedim. Hemen dedim bir salata yapayım dedim arkadaşlar. Ekmeğimizin arasına dedik koyalım. Yiyek, karnımız doysun yeter canlar. Mis gibi. Biraz tuz, biraz yağ. Biraz da arkadaşlar sirkeli güzel olur diye düşünüyorum. Yağ atmayacağım. Ha. Şöyle. Arkadaşlar sirkeyi de hem salatada güzel oluyor hem de sıcak mıcak dediğim gibi şöyle söyleyeyim. Geçtiği zaman da iyi oluyor. Bakalım maydanozumuz var mı? Sabah arkadaşlar biraz iyi. Biraz da maydanoz. Bunu sabah evde yıkadım getirdim arkadaşlar temiz. Biraz pırasam var. Şunları da hemen yine şöyle yıkamış üstüne atayım. Şöyle onda da biraz üzümümü yıkayacağım.
Maydanoz salataya güzel yakışır. Rüzgar arkadaşlar. İnan ki hem sıcak hem bazen boğucu sıcak oluyor. O da daraltıyor rüzgar. Fazla yapıyor iş ama biraz dediğin gibi rüzgar olunca işimizi şey yapıyor. Kopuk mupuk verirken engelliyor. Ya alıyor elimizden götürüyor. Bir şeyler oluyor ama yine de yani boş durmuyoruz arkadaşlar. Ali ile bir şey yapmaya, çabalamaya uğraşıyor arkadaşlar. Yapmayınca da olmuyor arkadaşlar. İnan yapıldıkça biraz daha güzelleşiyor. İnsan biraz daha böyle motifleşiyor diyelim. Rüzgar arkadaşlar maydanozu da alıyor, götürüyor, görüyorsunuz. Salatamızı yaptık. Ekmeğimizin arasına Ali ile güzelce koyduğumuz zaman mis gibi daha ne olsun. Allah olmayana versin deyin düşünüyorum arkadaşlar. İyi gölge yere gelmiş yatıyor. O da biliyor işini ha. Ora bitince şeyi so sokacağım Ali.
Ne?
İskeleyi.
Yok.
Bir saatte kurur mu? Bir saatte kurur mu ki üstünü sokmadan mineralını etsen bir daha uğraşmasan diyorum ama şu köşelere genel uğraşacağım değil mi? Bence. Arkadaşlar. Bitirdin herhalde.
Malzeme bitti.
Harç mı bitti?
Saat bitti, yapı faydası. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bak tam ee, şu köşeye gidersen.